Turna avına başlayan arkadaşlar hangi kamışı almalı? Bu kamışlarla hangi makineyi kombinlemeli? İpin kalınlığı nasıl olmalı? Çelik tel mi, fluorokarbon lider mi? Merhaba arkadaşlar. Ben Sihirli Olta'dan Erhan. Tatlı suda turna avı için takım yapmak isteyen balıkçılar için kısa bir rehber video hazırladım. Turna avında yine en çok kullandığımız yemlerden yola çıkarak kamış seçimiyle takımımızı kurmaya başlıyoruz. Turna avlarında genellikle on gram ve yirmi gram arası ağırlıklar kullanılır. Tüm bu yemleri atmak için beş otuz, yedi yirmi sekiz, on otuz, on kırk gibi beş gram ile kırk gram arası atar aralıklarında kamışları tercih edebiliriz. Özellikle kamış seçimi takımın iskeletini oluşturur. Turna avlarında silikon, maket ya da kaşık gibi kullandığımız yemlerde kamışımızı şekillendiririz. Birçok balıkçı kamışım sağlam olsun diye daha yüksek atarda kamışlar seçiyor. Ama bu doğru bir yaklaşım değil arkadaşlar. Elbette kamışımızın dayanıklı olmasını isteriz. Ama atış, mesafe ve aksiyon gibi önemli kriterleri de değerlendirmek zorundayız. Kamış alırken kullandığımız yemi en iyi performansla atacak ve en iyi aksiyonu verecek özelliklerde seçmeliyiz. Özellikle balıkla mücadele edeceğimiz alan dezavantajlı ise olması gerekenden bir tık yukarıda kamışlar alabiliriz. Ama bu çok yukarıda olmamalı. Örneğin çok fazla ilişkinin olmadığı temiz bir gölde av yapıyorsak beş otuz, yedi yirmi sekiz, on otuz atarda kamışlar bizim için oldukça ideal kamışlardır. Eğer avlandığımız bölge çok ağaçlıksa, dipte dallar ya da balığın kaçıp saklanabileceği otluk, sazlık alanlar varsa balığı daha çok kolay, daha sıkı baskılamak için atar aralığımızı bir tık yukarıda seçebiliriz. Bu durumda on otuz beş, on kırk ya da on dört kırk iki gibi kamışlar kullanabiliriz. Kışın havalar ve sular soğuduğunda balık derinlere iner. Böyle zamanlarda balığı derinlerde aramak için attığımız silikon ya da kaşıkların gramajını artırabiliriz. Yine balığın derinlere indiği soğuk sularda on kırk ya da on dört kırk iki gibi yüksek atarları tercih edebilir ama genellikle av yaptığımız bahar ve yaz dönemlerinde çok ekstrem koşullar yoksa ortalama on otuz ağırlıklarda kalmak bize atış ve aksiyon avantajı sağlayacaktır. Kıyıdan yapılan avlarda çok sayıda atış yaparız ve bu atışlar sık tekrar ettiğinde yorucu olabilir. Bir de kamışımızı olması gerekenden sert kullanıyorsak istediğimiz mesafelere ulaşmak için atarken kamışa çok baskı uygulamamamız gerekiyor. Tabiri caizse sürekli abanarak atış yapmamamız gerekir. Bu da avlarda çabuk yorulmamıza sebep olur. Bu nedenle Attığımız yemleri en iyi şekilde atacak özelliklerde kamışları kullanmaya özen gösterelim. Peki kamış boyu ne olmalı? Eğer alanımız atışa müsaitse ortalama iki yetmiş uzunluğunda kamışları tercih edebiliriz. Eğer avlandığımız alanın önünde ot, saz gibi ileşkenler varsa uzun kamışlar balığı kıyıya almamızda avantaj sağlar. Fakat etrafta ağaçlık ya da çalılık alanlar varsa atış için uzun kamış kullanmaya müsait değilse ortalama iki kırk boyunda kamışlar seçebiliriz. Tekneden ya da bottan avlar yapıyorsak yine alan müsait olmayacağı için ve çok fazla uzak atış yapmamıza gerek kalmayacağından kısa bir seksen ya da iki on kamışlar kullanmalıyız. Teknede kısa kamışlar kullanırsak balığı dışarı almamız daha da kolay olur. Makine seçimini ise kamışımıza göre yapmalıyız. Eğer kısa ve düşük atarlı kamışlar kullanıyorsak, örneğin iki on yedi yirmi sekiz gramlı atarlı bir kamış ise iki bin beş yüz ebatta orta sarım bir beş iki devirli makineler kullanabiliriz. iki on, on otuz ya da on dört kırk iki atarda kamışlarla üç bin, eğer iki kırk dört ya da iki yetmiş kamışlar kullanıyorsak üç bin ya da dört bin ebatta yine beş iki devirli orta sarım makineler kullanabiliriz. İp seçiminde sıfır on altı kalınlığında ip seçerseniz çeker olarak oldukça yeterli. Ama çalılık, ağaçlık alanlarda daha dayanıklı olması için sıfır on sekiz kalınlığında bir ip tercih edebilirsiniz. İnce ip her zaman avantaj sağlar. Hem mesafede hem de aksiyonda avantaj sağlamak için daha kalın ipleri önermiyoruz. Gelelim asıl konuya. Arkadaşlar, turna avlarında lider olarak kullanılan çelik telleri tavsiye etmiyoruz. Maalesef çelik teller yemin aksiyonunu bozuyor. Bunun yerine olması gerekenden daha kalın florokarbon liderler kullanarak daha verimli avlar yapabilirsiniz. Turna avına özel sıfır kırk ya da sıfır kırk beş kalınlığında lider kullanarak hem görünmezlik sağlayıp hem de dayanıklılık elde edebilirsiniz. Bu ve bunun gibi bilgilere ulaşmak için kanalımıza abone olmayı, bu bilgileri bilmeyen arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Oltacının sihirli adresi Sihirli Olta'dan herkese rast gelsin.